Evet arkadaşlar, bugün bisikletimizi temizleyeceğiz. Elimizde bir tane e, sprey var, genel amaçlı yağlayıcı, pas geçici temizleyici bir spreyimiz. Frenleri temizleyeceğiz. Gördüğünüz gibi pas her yeri.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Çizikler var.
Aynen.
Kullanan nasıl kullandıysa artık.
Balatımızı temizleyeceğiz. Balatımız ses yapıyor.
Evet, ses yapıyor ve balatalar sürtüyor. Onun ayarını da yine yapmamız gerekiyor.
Evet, şu an genel şöyle bir atalım genel olarak. Burada pek bir şey yok. Aşağıda daha iyi. Sadece genel amaçlı bir temizleyelim biz. Çünkü pislikten görünmüyor. Evet arkadaşlar, e, diskimizi temizleyeceğiz. Diskimizi ya e, yağlı sprey ya da tiner, kolonya gibi şeyler silebilirsiniz. Hani faydası oluyor. Balatayı da aynı şekil. Böyle içinden güzel yine dıştan beş alyanla
Beş alyanla vidaları gevşetiyoruz öncelikle.
balatımızı aldık. Gördüğünüz gibi durumu biraz var.
Evet, balatalar bitmek üzere aslında.
Bunu çıkarttık. Ee, yok, biraz var, gider bu. Değişmeye bir gerek yok çünkü var biraz biraz daha.
Evet, ama öncelikle biz bunu çıkartacağız ve temizliğini yapacağız.
Bunu aynen çıkartacağız, zımpara yapacağız ufak.
Sonrasında geri takacağız. Ve değişimi fark edeceksiniz yani. Çok fren performansını çok arttıracak bir temizlik bu. Evet, şimdi pense yardımıyla buradaki parçayı çıkartacağız ki balataları alalım. Evet, parçamızı çıkarttık. Şimdi balataların halini göreceğiz hep birlikte. Evet, balatalar gördüğünüz üzere leş durumda. Sonraki halini şimdi göreceksiniz. Balatalarımızı zımparalıyoruz. Evet, zımparaladıktan sonra şimdi de ufak bir genel temizleyici spreyle temizleyeceğiz ve ardından takma işlemine geçiyoruz. Gördüğünüz üzere fark şu andan çok güzel anlaşılıyor.
Evet, bir de e, şu içinde pistonlar var.
Evet.
Piston birisi sağ tarafta. Birisi daha açık, birisi daha kapalı.
Evet, dolayısıyla onları içeri doğru itmemiz gerekiyor.
Aynen.
Yoksa oradaki boşluk azalacak ve balatalar diske sürtecek taktığımız zaman.
Ve orantısız çalışacak. Bir tam basa biraz bakacak, basacak. Şu an doğru.
Evet, buna dikkat etmemiz gerekiyor dolayısıyla takarken ve şu anda evet daha rahat bir şekilde girecek içeri.
Şu an taktık.
Evet.
Gördüğünüz gibi çizgiye değmiyor. Yerine takıyoruz.
Evet, yerine takıyoruz. Evet, pimi de yerine takmamız lazım tabii ki. Şöyle yeniden penseyle o parçayı dışa doğru bükeceğiz. Evet, şimdi frene de basılı tuttuk ki e, orantılı bir şekilde sıkalım. Şimdi bir üstten bir alttan sıkacak şekilde en son öyle sıkacağız ki düzgün bir şekilde ayarlı olsun. Evet, gördüğünüz üzere elimde frendeydi ve şu anda halloldu. Evet, deneyelim hemen. Evet, frene de sıktık ve durdu. Eğer ufak sürtme varsa hala bu işlemden sonra e, bu işlemi tekrarlamanız gerekli. Yani birazcık gevşetip sonrasında tekrardan frene basılı tutup yavaş yavaş sıkacaksınız.
Aynen. Ya da çok ses varsa diskiniz yamulmuş olabilir.
Evet, ya da balatalar e, erimiş olabilir. Yani orada tabi frenin tutmamasını sağlayacak farklı sebepler de olabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.